Sor. Deniz onu ya. Kaçtı ha ya?
Are are haştiye.
He? Ne?
Sara işte.
Yaşını soruyorum bilmiyorum diye.
Öyle mi?
seksen dört başkanım.
He?
seksen dört.
He.
Meketa vefat kır.
İyi.
İha iki lira.
Ajira
De yoksa konur o.
Siz de biliyor musunuz?
Şey,
Diğerleri evli. Üç kız bir erkek.
Siz de evli, evlisiniz.
Yok, ben bekarım.
Peki.
İdare duruyor mu?
Öyle mi?
He.
Ayrı.
Fatma
Nereye bıraktınız?
başka birine evlendi.
Allah Allah. Nerede? Malatya'da değil mi?
Malatya'da. Hı, Malatya'da.
Malatya'da mı? Ne zamandan beri?
Ha, o şey yapmıyor.
Çoktandır ya.
Sor. Deniz onu ya. Kaçtı ha ya?
Are are haştiye.
He? Ha dede mırın dede hana. İki, dört kardeşlermiş. İkisi yaşıyor, ikisi de ölmüş.
Öyle mi?
Yani duvardan su almış
Geçirmesin.
Burada da parke var.
yani yani.
Parkenin aralarında çıkıyor işte. Bir daha
Kır.
İyi.
İha iki lira.
Ajira pardon.
Ha muhtar zonu ya. Muhtar
ben arada bir gidip çalışıyorum işte. Sigortam var. Arada bir de böyle
Böyle sanki.
Çalışmasını yapalım o zaman müdür hanım.
yani bakabilirsiniz.
Biz de yine aynı şekilde
Evimiz bu.
yardımcı olalım inşallah teyzemize.
Allah razı olsun.
söz verdik işte kendileri de destek versin.
Ha, depremden sonra mı yapıldı burası?
Yo, önce yapıldı bu.
Ha, öncesinden yapıldı.
Evet, önceden yapıldı.
yirmi dört Şubat'ta diyor gelmişsiniz.
Yok, e, evleri ağır hasarlıydı teyzemin, kendisi çadırda kalıyordu efendim.
Yo yo.
Ha o şekil.
Ahırları falan yıkılmıştı.
Evet, bu eski evler.
Evet efendim.
Biz Vali Bey'le gelmiştik ya. Önceki
Vali Bey'le siz
Evet efendim.
valimizle birlikte gelmiştik.
geldiniz, evet.
Öyle mi?
He.
Ayrı.
Fatma
Nereye bıraktınız?
başka birine evlendi.
Allah Allah. Nerede? Malatya'da değil mi?
Malatya'da.
Malatya'da mı?